Son zamanlarda oldukça popüler ve bilinir bir hale gelen bu meyve, pek çok kişinin aslında önceden gördüğü fakat hakkında yeterince bilgiye sahip olmadığı bir bitkidir. Faydaları ise saymakla bitmez. Belki evinize çok az giriyor ama faydasını öğrendiğinizde artık daha fazla tüketmek isteyeceksiniz. Ama tabii ölçülü tüketmek gerektiğinin altını çizmek istiyoruz. Her besinde olduğu gibi bunda da dengeli tüketim sağlık açısından çok önemli. Peki bu meyvemiz nedir? Murt hambales meyvesi. Murt meyvesi Çukurova ikliminde yol kenarlarında, dağlık alanlarda kendi kendine yetişen bir meyve türüdür. Diğer bir adı hambales olarak meyve genellikle Mersin bölgesinde ve Akdeniz ikliminde yetişmektedir. Meyvenin keşfinden sonra Marmara ve Ege bölgelerinde de yetiştirilmeye başlanmıştır. İçeriği daha çok incire benzer çekirdeklerden oluşan bir yapısı vardır. Genellikle sarı ve kahve tonlarında olgunluğunu tamamlar. Vücut için pek çok faydayı içeriğinde barındıran murt, yumuşak dokulu ve küçük yapılıdır. Mayhoş bir tada sahiptir ve taze olarak yenilmesi tavsiye edilmektedir. Çalı formuna yakın olan gövdesinde dal yapıları 5 metreyi geçebilir. Sarı ve kahverengi dışında kırmızı ve siyah renk tonlarında olan türleri de bulunmaktadır. Murt, yabani bir meyvedir ve yabani bitkilerin bakımı ve aşılanması kategorisinde yer almaktadır. Raf ömrü ise kısadır. Siyahlaşmış meyveler en sık Aralık ve Şubat ayları arasında görülmektedir. Hafif tatlı fakat lezzetli bir aroması bulunmaktadır. Rengi dönmeye başladıkça meyvenin tatlılık oranı da artmaktadır. Polonya'da toplam 676 sinüik akut ve kronik bronşitten rahatsız olan hastalar üzerinde 40 klinik ve muayenehanede tedavi denemesi yapılmıştır. Bu araştırma ve deney sonuçlarında birinci haftanın sonunda Mersin kapsülünü plasebo'ya göre etkili olduğu, ikinci hafta sonunda hastalarda gece öksürüklerinin %90'lar oranında önlendiği, bu meyvenin kimyasal antibiyotik kadar etkili olduğu tespit edilmiştir. Evet, şimdi gelelim faydalarını detaylandırmaya. Sağlıklı kemikler için murt meyvesi diyoruz. Yaban mersini demir, fosfor, kalsiyum, magnezyum, manganez, çinko ve K vitamini içermektedir. Bunların her biri bir kemik bileşenidir. Bu mineral ve vitaminlerin yeterli miktarda alımı kemik yapısının ve gücünün artmasına ve korunmasına katkıda bulunmaktadır. Kan basıncını düşürmektedir. Düşük sodyum seviyesini korumak, kan basıncını sağlıklı bir seviyede tutmak için esastır. Yaban mersini sodyum içermez. Potasyum, kalsiyum ve magnezyum içerir. Bazı çalışmalar bu minerallerin düşük olduğu beslenmenin daha yüksek kan basıncıyla ilişkili olduğunu göstermiştir. Bu minerallerin yeterli miktarda olduğu beslenmenin kan basıncını düşürmeye yardımcı olduğu düşünülmektedir.
Kilo kaybı. Yaban mersininin içeriğinde bulunan yüksek lif içeriği sindirim ve kilo kaybını artırır. Ayrıca tokluğu teşvik eder, bir araştırmaya göre de göbek yağını azaltmaya yardımcı olur. Göz bakımına etkisi vardır. Yaban mersini antioksidan özellikleri sayesinde yaşa bağlı oküler sorunları geciktirir. Bunlar maküler dejenerasyon, katarakt, miyopi ve hipermetropi, kuruluk ve retina ile ilgili enfeksiyonları içermektedir. Bağışıklığı artırır. Yaban mersini içinde bulunan antioksidanlar genel bağışıklık sisteminizi güçlendirir, enfeksiyonları önler. Bağışıklık sisteminiz güçlü olduğunda bakteri ve virüslerin neden olduğu bulaşıcı hastalıklara yakalanma riskini azaltır. Evet, murt meyvesi cilde, metabolizmaya, organların çalışma biçimine ve vücuda oldukça faydalıdır. Antiseptik özelliği mikropların vücuttan uzak tutulmasında etkilidir. Hambales antiseptik özellikleri göstererek mikropları vücudumuzdan uzak tutmamıza yardımcı olur. Bu önemli bir detay. Özel içeriği dolayısıyla doğal balgam sökücü olarak fayda sağlamaktadır. Damarların sağlıklı kalmasında önemli bir rolü vardır. Kalp damar hastalık ve rahatsızlıklarına karşı koruyucu olmasıyla dikkat çekmektedir. Varis oluşumunu önler ve varisli bölgelerin düzeltilmesinde etkisi çok fazladır. Mide sıkıntılarını bertaraf etmeye yardımcı olur. Mide bulantısı ve kusma gibi sorunların yaşanmasının önüne geçer. Mideyi rahatlatma özelliği aynı zamanda sindirim sistemine pozitif yönlü katkı sağlar. Sindirim sistemini düzenleyerek iştah açıcı ve artırıcı bir etkisi vardır. İltihaplanmaları iyileştirir. Egzama gibi deri iltihaplarından akciğer iltihaplanmalarına kadar geniş bir düzeltici etkisi vardır. Cilde sürüldüğü zaman akne ve sivilce oluşumlarını önler. Halihazırda bunlar varsa gidermeye yardımcı olarak cildin canlı, parlak ve pürüzsüz görünmesini sağlar. Kolesterol için faydalı olduğu bilinmektedir. Murt meyvesinden elde edilen besin vücudu kolesterolden koruduğu bilinmektedir. Yaprakları antibakteriyel özellikler taşımaktadır. Bağırsak ağrılarını gidermede murt meyvesinin faydaları gerçekten çok fazladır. Evet, çok alanlı kullanılan bir bitki. Etinden, sütünden yararlanmak denir ya hani, tıpkı onun gibi. Gerçekten bitkinin neredeyse her yerinden faydalanmak mümkün. Öyle bereketli murt meyvesi ve yaprağı hangi hastalıklardan etkili? Gelin biraz da ona bakalım.
Bronşite, boğmaca hastalığına, tüberküloze, idrar kesesi hastalıklarına, ishale ve bağırsak kurtlarına karşı gerçekten büyük faydası var. Evet, faydasını saydık. Peki zararı var mı? Murt meyvesinin zararları nelerdir? İçerisinde yer alan uslone A gibi aktif maddeler normal kullanımda oldukça faydalıdır. Fakat aşırı tüketmek bünyede çeşitli problemlere yol açar. Ne kadar kullanımdan sonrasının fazla geleceği ise bünyeden bünyeye değişiklik göstermektedir. Hafif buruk, mayhoş diyebileceğimiz lezzeti ve içinde bolca çekirdeği nedeniyle damakta ilginç bir tat bırakır bu meyve. Ne yazık ki öyle avuç avuç yenilebilecek bir meyve değil. Seveni çok sevse de ölçülü bir şekilde yemekte gerçekten fayda var. Aksi halde boğazda ve dilde kaşıntı gibi şikayetlere yol açabilir. Daha da önemlisi, biraz önce saydığımız birçok faydalı etkisi aşırı kullandığınız zaman zarara dönüşebilir. Evet, bütün besinlerde olduğu gibi murt meyvesinde de ölçülü tüketmek çok ama çok önemli. Fazla tükettiğimizde daha çok zarara dönüşecektir. O yüzden besinleri ölçülü tüketmekte fayda var. Evet, bugün sizlere murt meyvesinin faydalarını saydık. Bunu tükettiğinizde hangi hastalıklara iyi gelir, hangi hastalıkların çaresi murt meyvesindeymiş birlikte öğrenmiş olduk. Bundan sonra evinizden eksik etmeyeceğiniz meyveler arasında mutlaka yer alacaktır. Videomuzun başkalarına da yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı, yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.